Evet, herkese hayırlı günler. Bugün sizlere enfes bir sosla ton balıklı ve sebzeli bir makarna salatası tarifi vereceğim. Öncelikle benim burada suyum kaynadı. Şimdi bunun içerisine makarnamı ilave ediyorum. Tuzunu ve sıvı yağını ekledik. Bunu güzelce yumuşayıncaya kadar yaklaşık bir 10 dakika boyunca haşlayacağız. Evet, makarnalarımız bir kenarda haşlanırken biz de bu arada sebzelerimizi doğrayacağız. Tazeden kullanacağız. Bir adet orta boy domatesim var. Bir adet orta boy soğanım var. Bir adet orta boy kapya biberim var. Yeşil biber de kullanabilirsiniz veya kapya biber yerine sadece yeşil biber de kullanabilirsiniz. Bir adet orta boy salatalık kullanacağım bu iş için. Dileyen bunu dilediği gibi tabii doğrayabilir. Ben bunu jülyen şeklinde doğrayacağım hepsinde. Tabii ki içerisine mısırım ve haşlanmış bir adet orta boy havucum olacak, küp küp doğradığım. Domatesin çekirdeklerini çıkaracağım. Bunu böyle buradan bastığımız zaman zaten hepsi dışına çıkıyor. Yine aynı şekilde öbür taraftan da. Çünkü salatamızın sulanmasını istemiyoruz. Evet, sebzelerimiz hazır. Salatalıklarımız, biberlerimiz, mısırımız, soğanımız, havuçlarımız ve domateslerimiz. Bunları bir kenara alıyoruz şimdilik. Evet, makarnamızı haşladık, bir kenarda süzdük, soğumaya bıraktık. Şimdi makarnamız soğurken biz de enfes ötesi bir sos hazırlayacağız. Şimdi makarnamız için. Evet, öncelikle hardalımızı karıştırma kasemizin içerisine alıyoruz. Şöyle bir 2 yemek kaşığı zeytinyağımız var.
Burada bir adet limonumuzun suyu var. Bir tam limonun suyu var. İçerisine ketçapımızı da ekliyoruz. Veya birazcık sulandırılmış salça da olur. Böyle bir yemek kaşığı salçayı biraz sulandırdıktan sonra onu da kullanabilirsiniz. Acı veya tatlı ketçap tamamen damak zevkine göre. Şimdi bunu güzelce birbirine yediriyoruz. Evet, şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı bal ekleyeceğim. Bal opsiyoneldir, kullanmayabilirsiniz. Ama müthiş bir lezzet veriyor kesinlikle. Bulunanlar için tabii söylüyorum. Tavsiye ediyorum. Ve karıştırıyoruz. Şimdi bunun içerisine 3 tepeleme yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Ve tuz ve karabiber ekleyeceğim içerisine. Şöyle az bir karabiber ekliyorum. Ve bir çay kaşığı tamamen damak zevkine göre tuz ekliyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet. Sosumuz böyle bu şekilde hazır. İnanın, yani garanti veriyorum, bağımlılık yapacak bir sos. O kadar lezzetli. Özellikle içindeki hardal ve balın aroması anlatılmaz yaşanır. Evet, şimdi bunu kenara alıyorum. Burada süzdüğüm makarnam var. Bu arada evde tabii artık kalmış makarnaları böyle bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepsini beraber haşlayıp böyle mis gibi lezzetli, lezzet ötesi bir salata ortaya çıkarabilirsiniz. Ve çok doyurucu. Şimdi bunun içerisine sebzelerimizi ilave ediyoruz. Ve güzelce harmanlıyoruz. Dediğim gibi kim nasıl isterse o şekilde doğrayabilirsiniz. İlla ki böyle bu şekilde olmak, hepsi jülyen olmak zorunda değil.
Evet, şimdi ben bunun içerisine böyle ton balığım var. Bir kutu. Onu ilave ediyorum. Yine opsiyoneldir, olmak zorunda değil. Ama gerçekten çok lezzetli ve doyurucu. Tabii daha fazla da ekleyebilirsiniz ama bence kafidir. 250 gram makarna kullandım. Toplamda bir çay bardağı dolusu mısır kullandım. Havuç zaten bir orta boydu. Haşlanmış havucum ve küp küp doğranmıştı daha önceden. Onları tabii jülyen doğrayamadım. Evet. Şimdi salatamın üzerine yaptığım bu müthiş sostan ilave edeceğim. Böyle bu şekilde. Dediğim gibi yaptıktan sonra zaten kesinlikle ve kesinlikle bundan sonra makarna salatalarınızı böyle yapmak isteyeceksiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum makarna salatanızı bu şekilde yapmayı. Ve yine karıştırıyoruz. Makarna salatamız servise hazırdır. Bu şekilde. Evet. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, ufak da olsa bir yorum yazarsanız ve abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.